Evet, merhaba arkadaşlar, coinedu T R kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Gate nokta i o borsasına nasıl üye olursunuz bundan bahsedeceğim. Çok fazla uzatmadan konuya geçmek istiyorum. Bu siteye gidiyorsunuz ya da bunun yerine açıklamadaki linke tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Buradan kayıt ola tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi bana birkaç tane şey soruyor. Kullanıcı adı. Kullanıcı adı olarak isminizi ya da işte soy isminizi herhangi bir şekilde bir şeyler yazabilirsiniz. Burada bunu hatırlamanızın çok da bir önemi yok aslında. Kanalın ismini yazıyorum ben buraya. Bu noktaya e-posta adresinizi yazmalısınız. E-posta adresinizi yazdıktan sonra sizden şifre istiyor. Gördüğünüz gibi en az sekiz karakter olacak. Hepsi tamamen sayılardan oluşamaz. Hepsi sadece harflerden oluşamaz. Şifre, kullanıcı adı veya e-posta içeremez. Bunların hepsine uyan bir şifre yazmanızı istiyor sizden. Bunları yazdıktan sonra yönlendirme I D'sini tıklayıp otuz dokuz yirmi bir altı yüz yirmi bir yazmalısınız. Bunu yazmazsanız Gate nokta i o borsasında al sat yaparken bu siteye çok fazla komisyon ödersiniz. Bu indirimli link. Bunu girdiğinizde daha az komisyon ödeyeceksiniz. Sonrakine tıklıyorum. Burada diyor ki bir fon şifresi belirle. Ve bunu lütfen unutma. Bu çok önemli. Bir fon şifresi olması gerekiyor ve en az altı karakter olacak. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı yapabilirsiniz. Bunu hatırlamak çok önemli. Güvenlik açısından burada yine puzzle'ı yerleştirdim. Ve bana dedi ki kayıt durumun başarılı, üyeliğiniz oluşturuldu. E-postaya gidip üyeliğini tamamla. Bunun için Gmail'e gidiyorum. Sizin e-postanız neyse e-postanızı açın. E-postanıza gelen son linke tıklayın. Bu videoda Gate'e nasıl kaydolursunuz, nasıl kimliğini doğrularsınız gibi konulardan bahsettim. Eğer bu videoda size yardımcı olduysam abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basabilirsiniz ve eğer bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazın. Hepsini okuyup cevaplandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.